Dönmeni istiyorum anne. Beni bırakmamanı istiyorum.
Hayriye Hanım gelin lütfen. Yani gelin lütfen. Reklamlar var, devam edecek, Susma.
dört yaşındaki Ceyda ile fatura yatırmaya giden otuz sekiz yaşındaki eşi Zeynep'ten yirmi Eylül'den beri haber alamayan Mustafa Çantepe kızının hayatından endişe ediyor.
yirmi Eylül'de benim kızımla beraber Uşak'ta ceylan faturası yatıracağım diye. Ondan beri de çocuğumu hiçbir zaman görmüyorum. Şu anda buradan sesleniyorum. Bir an önce bulunmasını istiyorum.
Evlendikten sonra öğrenmiş.
Eşimle evlendim. Evlendikten sonra eşim gizli gizli telefonla başkalarıyla görüşüyordu. Sonradan öğrendim. Beş kere başkasıyla nikah yaptığını öğrendim.
Eşi kaçtı mı, kaçırıldı mı?
Kızımı görmek istiyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum. Yani hasta olduğunu biliyorum. O kendisi hasta olduğunu da biliyor ama hiçbir cevap vermiyor. Telefonları kapalı. Hiçbir yerde ulaşım sağlayamıyorum. Şu anda e, kimin yanında olduğunu bilmiyorum ama e, eş, şu anda kızımı özledim.
Zeynep ve Ceyda nerede? Az sonra. Siz de susmayın, bize ulaşın. İhbar hatlarımız sıfır beş yüz kırk dört iki yüz yirmi bir on bir on bir, sıfır iki yüz on iki dört yüz on üç elli bir çift sıfır.
Susmayın. Gelin anlatın. Biz de elimizden ne geliyor ona bakalım. Evet, Susma devam ediyor. Can geldi, annemle yüzleşmek istiyorum, annemin eve geri dönmesini istiyorum dedi. Ama çok suçlu tabii ki, e, anneye kalkan eller kırılsın ne diyelim yani, ama bu çocuk da e, bir aynı şekilde bir babanın evladı olarak büyümüş. Biz ne hissedeceğimizi şaşırdık. Yani e, hakikaten reklam arasında gözyaşları durmadı, sürekli ağlıyor. E, hem bir taraftan pişman, bir taraftan çok sağlıksız e, bir ortamda büyüdüğü için kendi de kurban, bir taraftan zalim. Yani bizi de ne hissedeceğimizi de şaşırttı. Ee, ama annesiyle Hayriye Hanım sizinle mutlaka ve mutlaka e, yüzleşmek, size sarılmak, size bir şeyler söylemek istiyor. Ee, söyle Can. Söyle, annen karşındaymış gibi söyle. Çünkü karşında bir taraftan da.
Anne seni çok özledim. Yani sana karşı çok pişmanlık duyuyorum. Senden özür diliyorum. Lütfen gel. Ellerinden öpüyorum.
Ne olur gel anne. Ne olur. Seni çok seviyorum. Seni çok özledim. Ne olur anne.
Evet, e, gel Can. Gel, gel otur. Ee, Hayriye Hanım, durum böyle. Ee, yani bir taraftan çok öfkeliyim Can'a. Sizin adınıza, size yaşattıkları adına çok öfkeliyim. Bir taraftan evlat ve bence e, korkunç bir baba örneğiyle büyümüş bir evlat. E, ben de ne diyeceğimi şaşırdım. E, ben size her halükarda korumak için elimden geleni yaparım. Dediğim gibi burada hem psikologumuz var hem e, hukuken de gerektiği e, şekilde her şekilde size destek oluruz ama e, durumu bu Can'ın. Böyle.
Anne.
E, siz
Ece Hanım şöyle söyleyeyim ben size. Artık e, kırılan bir kalbin hiçbir tamiri yoktur. Hani bir bardağı yere atarsın paramparça olur. O şekildedir. Hani ben kendilerine aynı şekilde söyledim. Bana kendisi daha önce ne dedi? Yolun açık olsun dedi. Ben babama aslanlar gibi bakarım dedi. Bundan sonra siz, sen benim hayatımda olmayacaksın dedi.
Hayır, öyle bir şey söylemedim. Asla öyle bir şey söylemedim ben.
Ben de ona diyorum huzurlu olsun, mutlu olsun babasıyla.
Gerçekten öyle bir şey söylemedim.
Ama bundan sonra ben hayatlarında hiçbir zaman olmayacağım.
Ben sensiz huzurlu olamam anne. Ben sensiz nasıl yaşarım ya?
Hiçbir zaman olmayacağım.
Bundan sonra nasıl hayatımı devam ettirebilirim?
Hiçbir zaman karşı karşıya gelmeyeceğim. Hani sizden bir ihtiyacım var sadece. Büyük bir desteğe ihtiyacım var. Bana bir an önce anlaşmalı boşanmayı kabul etsin. Bu iş uzamasın. Ben çocuğumu da görürüm. Zamana ihtiyacım var. Ben şu anda mide sorunlarım var, rahatsızlığım var. Gün güne kilo veriyorum, kilo kaybı yaşıyorum. O yüzden hani e, benim bir e, dinlenmeye, bir e, kafamı dinlemeye ihtiyacım var. Çünkü bu yaşadığım olaylar hiç kolay değil. Çok e, zor bir dönemden geçtim. O yüzden hani bana yapabileceğiniz en güzel iyilik, en güzel mutluluk hani bir an önce Mahmut Bey'i ikna edip boşanmayı kabul etsin. Ha ben oğlumu atmıyorum. Ben oğlumu her şekilde yine görürüm. Ben oğlumu hiçbir zaman onun tırnağına zarar gelmesini istemem.
O de
Ha bunca zamanda oğlum için katlandım.
Ben seni çok özledim anne. Gel lütfen ya.
Yine benim oğlumdur. Bak yine affediyorum.
Lütfen gel anne ya.
Ama benim eve dönüşüm olmaz.
Ben sen, ben sana kavuşamadan gittin anne ya.
Hiçbir zamanda olamaz.
Ben sana kavuşamadan gittin ya.
Çünkü ben onlara söyledim. Bir gün dedim bak bana böyle yapmayın. Bir gün bu telefonu kapatacağım, bana ulaşamayacaksınız dedim. Mahmut Bey'e de söyledim, Can'a da söyledim. Bundan sonra da Mahmut Bey başının çaresine baksın. Ha evleniyor mu evlensin.
Yazık değil mi? Yazık değil mi ya?
Çünkü artık ben çok yıprandım.
O da seni çok seviyor.
Gerçekten Ece Hanım aşırı şekilde yıprandım.
Ben de seni çok seviyorum anne.
Yani benim ömrüm şu anda kırk yaşındayım. altmış yaşında, yetmiş yaşında gibi kendimi hissediyorum. Yaşadığım olaylar hiç kolay değil. Sürekli darp, sürekli dayak, sürekli işkence.
Biz kendimizi affettirmeye hazırız anne sana karşı.
Ya bunlardan maruz artık bunları yaşamak istemiyorum. Bundan sonraki hayatımı ölsem de rahat bir hayat yaşamak istiyorum. Abim bana ev açtı.
Evimi tuttu sağ olsun. Onun koruması altındayım. Abim zaten benimle ilgileniyor. Sizden desteğim sadece bu boşanma olayını bir an önce uzatmadan, zaten yeteri kadar beni rezil ettiler.
Hayır, bu rezillik değil.
Sosyal medyalara çıkarak.
Ben senin sevdiğim için buradayım.
Zaten yeteri kadar ben rezil oldum. Ben ona dedim. Beni şuralarda rezil etme oğlum dedim.
Ben, ya ben seni sevdiğim için buradayım anne.
Bir sorunun varsa polise tekrar dedim.
Ben seni çok özlediğim için, sana kavuşamadığım için.
Yine beni
Senin beni tekrar bıraktığın için buradayım.
eskisi gibi hiçbir zaman o eve gelsem de eski Hayri olarak olamam.
Ya özledim seni.
Kırılan bir kalbin hiçbir tamiri hiçbir zaman yoktur.
Seni çok özledim. Benim annem Hayri olarak gel. Benim annem Hayri olarak gel.
Ben hiçbir zaman Hayri olarak
Hayır.
Ee, peki şunu kabul eder misiniz Hayriye Hanım?
gelsem de olmam.
Yani e, ben de gereken bütün desteği vereceğim ve babamı ikna edeceğim olaysız bir şekilde boşanmanız için. Ben sağlıklı bir anne görmek istiyorum.
Ben boşanmalarını istemiyorum.
Ee, ayrı iki evde efendim?
Ben boşanmalarını istemiyorum anne.
Ama sen şu anda çok bencillik ediyorsun hala.
Ya ben annemi çok seviyorum.
Boşanmayı kabul ettim ya, beni tehdit ediyor.
Babamı da çok seviyorum. Ben
Bana diyor sen
Sen hala bak
boşansınlar istemiyorum.
boşayamazsın.
Hayır.
babanla bir, bir birlik olarak hareket ediyorsun.
Babam, babam onu çok seviyor.
Sen bak bu sevgi değil.
Babam onu çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Ya ben anneme kavuşamadım. Sarılamadan gitti annem benim ya. Ben, ben yetmiş üç gün boyunca annemi bekledim.
Tamam. Ama bak babanın sevgisine kefil olma. Kendi sevginin saflığını da sorgulatıyorsun bu sefer.
Gerçekten.
Ben çocuğumu Ece Hanım atmıyorum.
Ben, ben boşanmalarını istemiyorum.
Zaman neyi gösterir? Ben çocuğumu şu anda yanıma alsam, bana bıçak çekse, bana bunları yapabilecek bir kapasitede yani şu
Anne ben seni çok özledim ya.
Bak sevgi şartlı
anda.
Hayır ben, ben, ben annemle görüşmek istiyorum.
olmaz. Sen anneni, ben annemin babamla boşanmasını istemiyorum. Sevgi dediğin şey şartlı şurtlu olmaz.
Ben annemle görüşmek istiyorum.
Gerçekten bir insanı seviyorsan, gerçekten iyileşmesini istiyorsan sen kendi ihtiyaçlarından ve isteklerinden vazgeçeceksin.
Ben, ben vazgeçemem anne.
Sen mutlu ol diye o kadın e, o yaşamadığı evin içinde e,
Hayır yaşamadı değil. Çok da mutluyduk. Ben annemi çok seviyordum. Babam da çok seviyordu.
nasıl mutlu da bu kadın e, günden güne eriyorum diyor, yemek yiyemiyorum diyor, psikolojim bozuk diyor, kırk yaşında kendimi yetmiş yaş.
Ya ben yanlış yaptım ama yanlış yaptım. Yanlış yaptım ama kendimi affettirmek için her şeyi denedim
Bakın Ece Hanım
Ama hala
anne sana karşı.
şunu sana söyleyeyim.
şart koşuyorsun. Sen bu dakikadan sonra annene ne olursan ol kabulümsün demen lazım.
Ece Hanım ben
Ve boşan anneciğim. Önce senin söylemen lazım.
Hayır ben boşanmalarını istemiyorum.
Bu sağlıklı ortamdan çık.
Ece Hanım ben e, o
Yani bir evde hiç hiçlik yaşıyor bu kadın.
Ben boşanmalarını istemiyorum.
İki ayrı evde iki ayrı insan.
Anne.
İki ayrı sağlıklı insan.
ben evi terk ettiğim gün, evi terk ettiğim gün yüz kırk kiloydum.
Bir evde hiç kimse yok şu anda o evde.
İki ayın içinde yüz on sekiz kiloya düştüm. Belki şu anda yüz on beş kiloda olmuşumdur.
Ben boşanmalarını istemiyorum anne.
Çünkü ben günlerce yemek yemedim.
Ama Can,
Bak sen artık
Hayır boşa, boşanmak
bak
annenin ne istediğine
istemiyorum.
Can,
bakacaksın. Senin ne
Ben anne,
Can, e,
istediğin değil.
anne ben seni çok seviyorum.
şimdi sen zannediyorsun ki boşanırlarsa anneni bir daha göremeyeceğini düşünüyorsun.
Evine dön ne olur anne. Ne olur anne.
Halbuki anneni daha huzurlu bir ortamda görebilmeni sağlatacak.
Anne ne olur anne.
Can, duyuyor musun?
Anne seni çok özledim anne.
Can, Can duyuyor musun beni?
Duyuyorum.
Boşandıkları zaman her şey bitmiyor.
Boşanmak istemiyorum, istemiyorum.
Senin yine annen daha sağlıklı,
Hayır olmaz.